Merhabalar arkadaşlar, selamun aleyküm. 3 ay tatilinde, okul tatilinde nerelere gidilir? Ege bölgesinin tarihi mekanları nelerdir? Ege bölgesindeki önemli tarihi yerler. Efes Antik Kenti İzmir, Çeşme Kalesi İzmir, Meryem Ana Evi İzmir, Didima Antik Kenti Aydın, Güvercinada Kalesi Aydın, Hierapolis Antik Kenti Denizli, Bodrum Kalesi Sualtı Arkeolojisi Müzesi Muğla. Türkiye'nin en büyük antik kenti neresidir? Efes, konumu Selçuk, İzmir, Türkiye. İzmir'de gezilecek yerler: Kordon, Kemeraltı Çarşısı, Tarihi Agora, Açık Hava Müzesi, Kadife Kale, Saat Kulesi, Efes Antik Kenti, Hisar Camisi, Havra Sokağı. İzmir'in ünlü tatlısı nedir? Kardelen tatlısı. İzmir'in meşhur pasta tadında enfes bir tatlıdır. İzmir'de mutlaka yapılması gerekenler nelerdir? İzmir seyahatinde mutlaka yapılması gerekenler: Saat Kulesi'nin görün, tarihi asansöre çıkın, Kemeraltı Çarşısı'nı gezin, Kordon'da yürüyün, Gül Sokak'ta dolaşın, teleferik ile tüm şehri görün, Konak, Pier'e gidin, Balçova'nın termal otellerine gidin. İzmir'in meşhur yemekleri. İzmir'e gidince ne yenir? Boyoz, İzmir kumru, İzmir söğüş, İzmir bombası, şambali tatlısı, İzmir köftesi, kokoreç, damla sakızlı kurabiye. İzmir denince akla ne gelir? Öyle ki İzmir denince akla gelen Saat Kulesi, Saat Kulesi denince de akla İzmir geliyor. Yemyeşil çimlere yayılarak Ege Denizi'ni en güzel izleyebileceğiniz yer alan Kordon Boyu ziyaretçilerine özellikle gün batımında benzersiz manzaralar yaşatıyor. İzmir'in en önemli özelliği nedir? Türkiye'nin 3. büyük kenti olan İzmir, çağdaş ve gelişmiş bir kent olmasının yanı sıra önemli bir kültür, sanat, turizm ve ticaret merkezidir. Ege Denizi lacivertten turkuaza, mavinin tüm renklerine hakim koyları ve plajlarıyla bir dantel zarafetinde ilin batı kıyısı boyunca uzanır. Ege'de nerede tatil yapılmalı? İşte Ege kıyılarında mutlaka ziyaret etmeniz gereken 10 tatil beldesi. Fethiye Muğla, Palamutbükü Muğla, Dikili İzmir, Ayvalık Balıkesir, Turunç Muğla, Bodrum Muğla, Didim Aydın, Alaçatı İzmir. Ege Denizi nerelere? Marmara Denizi ve Karadeniz'de Çanakkale ve İstanbul Boğazları ile ayrılan bu denizin kuzey sınırları karalarla çizilmiş olmakla birlikte güney sınırlarını Yunanistan'a bağlı adaları olan Rodos ve Girit çizer. Ege Denizi'nin tüm kıyıları Türkiye ve Yunanistan ile çevrilidir. Ege'de gezilecek yerler. Şirince, tertemiz havası, taşlı yolları ile her yıl binlerce turisti ağırlayan Şirince Ege'de es geçmenizi gereken yerler arasında ilk sıralarda olmalı. Dünyanın en iyi turizm köylerinden biri seçilen Şirince'yi gezebilirsiniz. İnanılmaz güzel. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sağlıklı günler diliyorum.